Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencilerinden Yasemin Nur Şahan. Bu video serisinde Nesnelerin İnterneti dersi ödevlerinin sunumlarını yapacağım. İlk slaytımızla başlayalım. Bu videoda Nesnelerin İnterneti ve temel kavramlar hakkında şeyler anlatacağım. Nesnelerin interneti nedir? Neden ihtiyaç duyarız ve faydaları nelerdir gibi şeylerden bahsedeceğiz. Nesnelerin interneti nedir? Nesnelerin interneti, elektronik yazılım ve sensörleri kullanarak günlük hayatta kullandığımız nesneleri, örneğin ışıkları, kilit sistemlerini, klimaları, bu tarz şeyleri internete bağlayarak veri toplar ve veri alışverişinde bulunmalarını sağlar. Peki nesnelerin internetine neden ihtiyaç duyuyoruz? Bir örnekle açıklamamız gerekirse, bu örnekte bir hastamız var. Nesnelerin interneti yaygınlaşmadan önce hastalar nasıl kontrol edilir, tedavi edilirdi? Bir hasta bakıcı, hemşire ya da doktor belirli aralıklarla hastayı kontrol eder. Bir şeye ihtiyacı olduğu durumda gerekli tedaviyi uygulardı. Ama artık nasıl yapıyoruz bunu? Artık internete bağlanan nesneler sayesinde hastayı düzenli olarak değerlerinin ölçülebileceği bir ortamda tutarak daha hızlı müdahale edilmesini sağlayabiliriz. Örneğin hastanın nabzını, nefes alışverişini, ateşini yani vücut ısısını düzenli aralıklarla ölçerek belli kişilere, yetkililere bu değerleri gönderebiliriz. Bu yetkililer de bu değerleri kontrol ettiğinde veya herhangi bir anormal değer görüldüğü zaman anında müdahale edebilir. Yani işler daha da kolaylaşmış hale gelir. Mesela hastanın durumunda anormal bir şeyle karşılaşıldı. Bunu herhangi bir hasta bakıcının, hemşirenin görmesini beklemeye gerek kalmadan anormal değerler herhangi bir en yakın hastaneye gönderilebilir ve böylece ambulans gelmeden önce hastanın durumunu daha iyi anlayıp ona göre nasıl müdahale edeceklerini önceden kararlaştırabilirler. Nesnelerin internetine ihtiyaç duymamızın sebeplerinden birisi ve en önemlisi insanların nesnelerle daha çok etkileşime girmesidir.
Örneğin akıllı ev sistemleri nesnelerin internetinin bir sonucudur. Bu akıllı ev sistemleri sayesinde evden uzaktayken örneğin herhangi bir prizde ütü mü unuttuk yoksa ocağı mı açık bıraktık, bunları uzaktan kontrol edip kapatıp açabiliriz. Böylece herhangi bir tehlikeden de uzaklaşmış oluruz. Biraz da nesnelerin internetinin faydalarından bahsedelim. Bizlere sağladığı pek çok fayda vardır. Bunlardan biri zaman kazandırır bize. Yapay zekanın gelişimi sağlanır. Nesnelerin internetinden ve internetten elde ettiğimiz veriler sayesinde yapay zekanın gelişimine daha çok veri tabanı sağlayabiliriz. İnsan çabasını en aza indiririz ve verimli kaynak kullanımı sağlar. Güvenliği de arttırır. Az önce bahsettiğim örnek sayesinde de faydaları arasına koyabiliriz. Teknolojinin gerçek potansiyelini tam anlamıyla kullanabilmemizi de sağlar. Bağlantı kurdurur, analiz ettirir ve cihazları birbirine entegre etmemizi sağlar. Çeşitli şeyleri IoT platformuna bağlayabiliriz. Toplanan verileri analiz ederek bunları iş zekası oluşturmak için kullanabiliriz. Ayrıca kullanıcı deneyimini iyileştirmek için çeşitli modelleri sistemlere entegre edebiliriz. Daha çok örnek vermemiz gerekirse akıllı şehir uygulamalarında nesnelerin internetinden faydalanırız. Örneğin trafik, park yeri, ışıklandırma gibi konularda şehir sakinlerinin zamanı daha verimli kullanmalarını sağlayan sistemleri bu şekilde hayatımızda, günlük yaşantımıza dahil edebiliriz. Örneğin telefonların GPS'ini kullanarak herhangi bir kalabalık bölgeyi Google tespit edebiliyor. Biz bununla akıllı arabaları bu günümüzde kullandığımız elektrikli arabalarla entegre hale getirebilirsek bunları herhangi bir kalabalık bölgeyi arabaya bildirerek o bölgedeki trafikten kaçınmayı sağlayabiliriz.
Ayrıca farklı bir alan olan hayvancılıkta da kullanabiliriz bunu. Ortamdaki zararlı gaz durumunu, havanın temizliğini, ısısını takip etmemizi sağlayarak hayvanların daha verimli yaşayarak daha verimli ürün üretmesini sağlayabiliriz. Örneğin tavuk çiftliklerinde belirli ısıyı sağlayarak, ısının düzenliliğini sağlayarak yumurta üretimini, yumurta verimliliğini artırabiliriz. Bunlar çeşitlendirebileceğimiz örneklerden birkaçıydı. Hayatın pek çok alanında nesnelerin internetini kullanmaya başladık ve teknolojinin de gelişmesiyle, yapay zekanın da gelişmesiyle daha pek çok yerde gündelik hayatta görmeye başlayacağız.